Kanalıma hoş geldiniz çocuklar. Bugün sizlerle dördüncü ünitemiz olan My Daily Routines, benim günlük aktivitelerim adlı üniteyi işleyeceğiz. Bu ünitede gün içinde yaptığımız eylemlerin İngilizcelerini ve saatleri İngilizce söyleyebilmeyi ve son olarak da geniş zamanda bir cümleyi nasıl söyleriz, o cümleyi nasıl kurarız kurallarını detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Hazırsak dersimize başlayalım. Öncelikle yeni kelimelerle dersimize başlıyoruz. Wake up. Wake up. Uyanmak. Brush teeth. Brush teeth. Dişleri fırçalamak. Get dressed. Get dressed. Giyinmek. Comb hair. Comb hair. Saç taramak. Have breakfast. Have breakfast. Kahvaltı yapmak. Leave home. Leave home. Evden ayrılmak. Get on the bus. Get on the bus. Otobüse binmek. Arrive at home. Arrive at school. Arrive at school. Okula varmak. Leave school. Leave school. Okuldan ayrılmak. Come back home. Come back home. Eve dönmek. Have lunch. Have lunch. Öğle yemeği yemek. Do homework. Do homework. Ödev yapmak. Meet friends. Meet friends. Arkadaşlarla buluşmak.
Have a shower. Have a shower. Duş almak. Burada have yerine take de kullanılabilir çocuklar. Take a shower. Take a shower. Go online. Go online. İnternette takılmak. Watch T V. Watch T V. Televizyon izlemek. Have dinner. Have dinner. Akşam yemeği yemek. Read a book. Read a book. Kitap okumak. Go to bed. Go to bed. Yatağa gitmek. Sleep. Sleep. Uyumak. Evet, kelimelerimizi öğrendik. Bugünkü dersimizin sonuna da gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde how to tell time, yani saatleri söyleme konusunu işleyeceğiz. Lütfen takipte kalın. Bir sonraki dersimizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.